Ne dersin Barış? Ablamların nikahı ne zaman olur sence?
Biraz acele etmiyor musun Eda? Önce eniştenin boşanması lazım.
Aman canım o kolay iş. Hem Zeynep de zorla istenmediği yerde duracak değil ya.
İnşallah dediğin gibi olur.
Keyfimi kaçırmasan olmuyor değil mi?
Ya sonradan üzüleceğine baştan düşün sen de. Hem barıştıklarını nereden biliyorsun?
Eh yani Barış, nedir sabah sabah bütün bu olumsuzlukların? E biraz şu iyi yanından baksana şu işe.
Bunu bana söyleyen de dramalar kraliçesi öyle mi?
Neyse çıkıyorum zaten. Daha Tuna'yla konuşacağım. Dün akşamki telefon neydi onu öğrenmem lazım.
Ablanın adresini istedi işte. Ne arıyorsun altında? Hem nihayet doğru dürüst bir işin var. Rahat dursana azıcık.
Olmaz. Batıyor. Hmm, çok güzel bir gün olacak bugün değil mi? Ne dersin? Arasam mı ablamı? Yoksa daha çok mu erken?
Giyinip çıkıyor musun? Aç mı gideceksin?
Allah aşkına Şeyda yapma. Yeter artık, zorlama daha fazla.
Kaç senem geçti benim seninle Kerim ha? Kaç sene? Bu mu karşılığı?
Karşılık istiyorsun demek. Ben sana onları peşin peşin öderim Şeyda, hem de faiziyle. Alacaklı varsa o da benim. Hayatımı tükettim be Şeyda. Her seferinde şimdi dedim. Tamam dedim, aklı başına gel dedim ama yok. Yok.
Son bir şans istiyorum senden Kerim. Ne olur. Her şey o kadar iyiyken, düzelmişken.
Halının altına süpürünce pislik ortadan kalkmıyor Şeyda. Kendini kandırma.
Bütün o senelerde sen beni görmedin ki. Sen hep Zeynep'inleydin. Önce sadece eski sevgilin vardı. Sonra kızın da gelince benim farkıma bile varmadın. Anlamazmış gibi görünmek için o kadar çabalayınca.
Senin derdin ben değilim Şeyda. Sen Zeynep'i alt etmek istiyorsun. Zeynep var diye yapıyorsun bunu.
Hayır. Ben seni çok se... Kerim, seni gerçekten seviyorum.
Yani yine inanır gibi olmuştum ama yok Şeyda. Söylediğim gibi akıllı uslu durursan dur kızın yanında. Ama bana sakın sokulma. Sakın buna kalkışma bile.
Sen dün gece burada mı yattın bakayım?
Önce günaydın diyelim mi Nazan'ım?
Hoppa.
Günaydın.
Sana da günaydın.
Nerede uyudun peki?
Uyumadım. Hep ayaktaydım.
Hmm. Annem kalkmadı mı daha?
İçeride uyuyor. O da uyumadı gece. Rahatsız etme de dinlensin biraz.
Sen ne yapıyorsun, kahvaltı mı hazırlıyorsun bize?
Ne istersen hemen yaparım.
Aa, tavada yumurta. Bir de kızarmış ekmek.
Tamam.
Ama becerebilecek misin? Babam hiç yapamıyor da hep yakıyor altını. Ekmekler de simsiyah oluyor.
E, deneyeceğiz bakalım. Sen tarif edersin, ben de pişiririm.
Öyle olsun. Dur, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Önce yıka onları.
Yumurtaları.
Evet.
Tamam mı Naz Hanım?
Hı hı. Şimdi de kıracaksın. Şimdi öbürkünü kır da görelim. Aferin sana, hiç kabuk düşürmedin içine.
Teşekkür ederim Naz Hanım. Kendimi size beğendirebildim demek.
Hadi şimdi de karıştır.
Tamam. Karıştıralım şimdi biraz. Ha, gazete herhalde. Sen bunu karıştır, hemen geliyorum ben de, tamam mı?
Çok geç kalma ama. Yumurtanın vitamini gider sonra.
Hemen geliyorum. Tuna,
Lale içeride herhalde.
bir saniye gelir misin?
Bırak beni Ateş.
Tamam, gel biraz. Önce dur, ne olduğunu anlatayım.
Hiç ilgilenmiyorum Ateş.
Ne olduğunu anlatacağım.
Lale'nin akşam telefondaki sesi bana her şeyi yeteri kadar açıkladı.
Tuna, sandığın gibi değil.
Şu saate kadar uyumadım Ateş. Sabahın köründe emlakçıyı arayıp Lale'nin adresini aldım. Bir ton da laf işittim. Bunların hepsi de çok geç olmadan Lale'nin bir de benim anlatacaklarımı dinlemesi içindi.
Tuna, Lale ile konuşmadım.
Buna inanacağımı düşünmüyorsun herhalde.
Fırsatım olmadı.
Sabaha kadar ne yaptınız peki?
Zeynep'i aradık, tamam mı? Gece kıyamet koptu. Ege'nin peşinden Zeynep gelmiş. Sonra bir dolu kavga gürültü. Zeynep alıp başını gitti. Sabaha kadar ortada yoktu. Sen aradığında Ege'den haber bekliyordu Lale. Tuna, Allah aşkına bu kadar detaylı yalan uyduramam ki iki dakikada.
Peki kararlı mısın hala konuşmakta?
En azından şimdi değil. Sen git ve dinlen, tamam mı? Söz arayacağım seni. Tuna, yalan söylemiyorum. Şimdi zaten zamanı değil. Hadi evine git. Biraz dinlen.
Ama bugün mutlaka konuşalım.
Tamam.
Selçuk. Zeynep nerede?
Zeynep.
Ah, Selçuk hasta olacak, içeri getir.
Zeynep. Zeynep kızım. Neden cevap vermiyorsun kızım? Üşüyüp hasta olacaksın kızım. Gel içeri hadi. Korkutma beni kızım ne olur.
Boya kalemlerini de aldın değil mi Ece?
Hepsi burada.
Resim defteri?
O da orada. Benimkini ne zaman kontrol edeceksin anne?
Ah. Kıskanmıyorsun Ece'yi değil mi Naz? Naz?
Bazen ama hemen geçiyor. Ama neden Naz? Sen daha önce doğdun. Annemle de babamla da daha çok vakit geçirdin. Çünkü benimle daha çok ilgilenmeni lazım. O zaman yeni bebek gelince babam hep onun yanında mı olacak? Bebek gelmeyecek ki bir kere. Nereden biliyorsun? Babam anneme söylerken duydum. Doğru mu anne? Yok mu artık bebek?
Yok, gelmeyecek.
Neden peki?
Çünkü aslında yokmuş, doktor öyle söylemiş.
Zeynep yalan mı söyledi yani bize?
Hayır, öyle bir şey değil. Yanılmış. Bazen olur böyle şeyler.
Kızlar, saat geç oldu. Hemen çıkmazsak geç kalacaksınız okula. Hadi paltolarımızı giyelim.
Ben de paltomu alıp geliyorum.
Tamam.
Servis teyzesi bu sabah beklememiştir değil mi? Yok canım. Teyze haber vermiştir onlara. Naz, hadi yarışalım. Arabaya önce kim gidecek?
Kızlar dikkatli olun.
Önce ben gideceğim.
Teşekkür ederim Ateş. Bir an ne diyeceğimi bilemedim. Keşke Zeynep kendisi anlatsaydı olanları.
Çıkalım mı?
Hadi çıkalım.